Kız Kulesi, Galata Kulesi, Boğaz'dan geçen vapur sesleri. Topkapı Sarayı, Ayasofya Camisi, Ortaköy'de yenir kumpirin en lezzetlisi. Ünlüdür Sultanahmet köftesi. Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'a hoş geldiniz.
Sultanahmet'in köftesi, Ortaköy'ün kumpiri, Sarıyer'in böreği, Sütlüce'nin uykuluğu, Vefa'nın bozası, Beyoğlu'nun çikolatası, Eminönü'nün balık ekmeği ile her köşesi tarih kokan, iki kıtayı birbirine bağlayan Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul.
Ege'nin incisi, pek meşhurdur zeytini, üzümü, inciri. Ne de güzeldir Alsancak'ta gezmesi. Kahvaltıda yemeden olmaz boyozu. Bilin bakalım neresi?